Valla çok önemli bir maçtı. Yani genelde bu tip maçlar şampiyonluk maçı denilen tarzda bir maçtı. 80'den sonra geriye düştükten, işte penaltı kaçırdıktan sonra böyle bir geri dönüş inanılmaz. Hakikaten bu inanmışlığın, o zaman da söyledik, biz bu sene şampiyon olacağız inşallah. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Çok büyük bir inanmışlık var tüm camiada. Müthiş bir birlik var. Hakikaten muazzam bir dayanışma var Florya'da da. Herkes birbirine sarılmış, kenetlenmiş durumda. Bunun neticesi böyle ve hep şunu diyorum, bana sokakta sorana da ailemden herhangi kim hak ediyorsa o şampiyon olsun. Bir daha tekrar ediyorum, kim hak ediyorsa o şampiyon olsun. Çok net. İnşallah yani böyle şeyde toplumumuz için önemli de bir aydayız. Gerçekten tekrar temennimiz kim hak ediyorsa onun şampiyon olmasını diliyoruz.
Erden Bey, ligin son virajına girildiği zaman Galatasaray eğer zirvedeyse o virajı iyi dönüyor diyebiliriz aslında. Bundan sonra artık 8 maç kaldı.
Evet.
Takım içindeki, yönetim içindeki hava nasıl ve şampiyonluğa inanç nasıl şu anda?
Şöyle söyleyeyim, yani hep zaten Galatasaray biliyorsunuz finallerin takımı hep de böyle şampiyonluk yarışına önde girdiğinde önde bitirmesini biliyor. Tabii ki bu tarihi bir istatistik. İnşallah bu sene de tekrar edecek. Tek şeyim, inanmışlık çok büyük, onu söyleyebilirim. Geçen sene şampiyonluktan sonra söylemiştim. Esas olan şey insanlara o mesajı vermek. Sonuçta evet, biz spor bu, mücadele veriyoruz. Çok fazla manipülasyon var, çok fazla yanlış şey yapılıyor. İnanılmaz gerçekten, insanın dayanacak şeyi kalmıyor o anlamda. Yanlışlık tarafından bahsediyorum. Çünkü ondan beslenen insanlar için müthiş bir motivasyon. Çünkü o nefretten, o söylemlerden, o ayrıştırmadan beslenen insanlar için muazzam o keyif. Onun cenneti o nefreti aşılamak. Onun cenneti o nefreti her yere yaymak. Ama bizler için çok dayanılacak bir şey değil. Yani ben herhalde son 3-4 haftada kaç defa hastaneye kaldırdım. Yani o nefrete dayanamıyorsun. Onu söyleyebilirim. Ama şunun bilinmesi gerekiyor. Bu mücadeleyi neticede sadece şampiyon olmak için yapmıyorsun. Toplumsal bir mesaj için. En çok mutlu olduğum şey ve inşallah şampiyon olunca olursak en çok mutlu olacağım şey de topluma bak bunu ispat edeceğiz ve de başkasının hakkına riayet ettiğinde, kendin kadar başkasını da düşündüğünde, ahlaklı, dürüst, doğru çalıştığında her zaman sonucu alıyorsun. Bunu herkes görecek. Bunun altını çiziyorum. En çok da ona seviniyorum. Yani iyi olan, haklı olan kazanacak. En çok ona seviniyorum.
Erden Bey, 2 yıldan beri olağanüstü işler yapıyorsunuz.
Evet.
Yapmış olduğunuz transferler şampiyonluğa getirdi.
Estağfurullah. Estağfurullah. Eksiklerimiz, yanlışlarımız da oluyor.
Mayıs'ta bir Galatasaray'da seçim var.
Evet.
Dursun Başkan'ın sizi yönetimine aldığı, istediği şeklinde haberler de var.
Hiç seçim bizim gündemimizde değil.
Size herhangi bir teklif geldi mi?
Hiç, ben seçimin S'sini konuşmam arkadaşlar. Biz şampiyonluğa seçimin S'sini konuşmamız yani teklif tabii ki Dursun Başkanımız bunu söyledi.
Teklif geldi mi?
Allah razı olsun, hiç o değil. Ama biz şampiyonluğa yürüyoruz.
Başka Mayıs'taki tek umurumuzda olan tek şey şampiyonluk. Başka hiçbir şey bizim şeyimizi bozamaz. Yani bu konsantrasyonumuzu bozamaz. Biz böyle gözümüzü dikmişiz. Anladın mı? Yani damarlarımıza kadar, tüm benliğimize kadar, her türlü, her hücremizde bunu yapıyoruz. Seçim konuşana kulağımı kapatıyorum. Yani sen şimdi gazeteci olarak bu soruyu sormasan, herhangi bir insan olarak sorsan kafamı çevirip giderim yani. O kadar seçim, biz seçim istemiyoruz. Biz şampiyonluğa yürüyoruz. Kim seçim konuşuyorsa bu Galatasaray'ın yanında değil, karşısındadır. Seçim konuşmak diye bir şey yok. Biz şampiyon olacağız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Buna sonuna kadar inandık ve haklı olduğumuz için ve sonuna kadar hakkı sonuna kadar savunduğumuz için olacağız. Hakemlerle ilgili kardeşim, yabancı hakem buyursun olsun, hiç sorun yok. Bunu yabancı hakem olsun ama yabancı hakem her maçı yönetebilir. Ben içeride Okan Hoca ile konuşurken dedim ki hocam robot hakem olsun. Varsın robot olsun ya. Gelsin istiyorsanız ne diyorsanız otomatik var, hepsi olsun. Hiç sorun yok. İstenilen yerde, istenilen şekilde olsun. Ama şunu biz onu kabul ediyoruz. Bir parantez açacağım. Türk hakemleri yabancı hakem kıyaslamasın, ancak yabancı hakemi de bu şekilde evine adam gönderirsin, çocuğunu tehdit ettirirsen, AVM'de yabancı hakemin de çevresini sararsan aynı şekilde yabancı hakem ne yapacak ona bakmak lazım. Ha bizim için Fenerbahçe'nin teklifi kabuldür. Şartımız şu, aylardır söylüyoruz, geçen yıldan beri ben söylüyorum. Bu sene, geçen sene istiyorsanız 10 sene. Madem ki yabancı hakemin o an saniyedeki görüşünün, saniyelik kararının bile daha adil olduğunu düşünüyoruz. O zaman diyorum ki son 2 sene, 1 sene, 10 sene, 3 tane yabancı hakem seçelim. Madem ki burada hakem, yabancı hakem yönetsin Galatasaray. Yok hayır öyle değil, ben eli de büyütüyorum. 3 tane ve şu gün büyütmüyorum. Bunu 15 aydır söylüyorum. Defalarca da söyledim, hiç karşılık alamadım. Tüm maçların hepsini haftalarca izlesinler. Yani 2 saniyelik yabancı hakemin kararının daha adil olduğunu, yabancı hakemle yönetirse Fenerbahçe şampiyon olacağını düşünüyor ya. Diyorum ki tüm 10 sene incelesinler. Önce son seneden, bu seneden başlasınlar. İlk şu ana kadarki haftaları. Basit hata, fazla faul, basit altı, seni kazandıran hata, 1-0 gerideyken hata, her türlü şeyi yapsın yabancı hakemler. Kim bundan öncekiler de dahil. Biz bağış üstüne kabul ediyoruz sonucu. 3 tane gerekiyorsa 5 tane hakem seçelim. Yabancı hakem. Bir saniyede incelediğini adil buluyor ya Fenerbahçe ve Ali Koç. Biz diyoruz ki haftalarca incelesin. Sonucu neyse bizim başımızın üstüne. Sonucu neyse başımızın üstüne. Eğer bunu kabul ederlerse biz de onu kabul ediyoruz. Zaten ben teraziden kaçan hırsızdır derken bunu kastetmiştim. Sen madem ki haksızlık yapıldığını düşünüyorsun. Ya bir konuda bir insan, iki insan arasında haksızlık varsa dersin ki tamam hakeme gidelim. Veya sen benden borçlusun, ben senden alacaklıyım diyorsan deftere bakalım dersin. Deftere bakmaktan kaçıyorsan demek ki savunda haklı değilsin, manipüle ediyorsun. O yüzden toplumu manipüle etmemek için gerçekten toplumdaki insanları, çok çok fanatik olanları her iki taraf içinde de ayırıyorum. Hem Galatasaray, Fener, diğer takımlarda da. Ama geri kalanını doğruya yönlendirmek için gelin seçelim 5 tane hakem.
Buna cevap vermiyorsa hiç kimse o zaman şimdiye kadar hep haksız kazandığını veya şampiyon olamadıysa da zaten çok haksızlık yapmasına rağmen bile şampiyon olmadığını kabul ediyordur. Çünkü diyorum ki ben hepsine tek tek bakılsın, haftalarca bakılsın. Ne sonuç çıkarsa bizim kabulümüzdür. Haksızlık mı olmuş? Onların hepsi kabulümüzdür. Ama bağımsız olarak bakılsın. Onun dışında her hakem olur. Dediğim gibi robot hakem de olur, hiç fark etmez. Ama niye keşke robot hakem olsa, robot hakemin çünkü annesine babasına baskı yapamazsın. Robot hakeme sosyal medyadan kumpas kuramazsın. Robot hakemin ailesine, evine insan yollayamazsın. Robot hakemi yumruklattıramazsın. Robot hakemi sen AVM'de çeviremezsin. Bunları yaşıyor bu şey ve ona rağmen bir şey yapılmıyor. Ama bu haksızlıklar kesinlikle sonuca varmayacak. Buna eminim. Tekrar ediyorum. Tekrar çağrıda bulunuyorum. Değil bir maç, Süper Kupa. İsterseniz her maçı yabancı hakem yönetsin. Hiç fark etmez. Ama Türk hakemlerinden daha iyi anlamını taşımıyor. Ona da bu baskıyı, yabancılara da bu baskıyı yapalım bakalım sonuç ne oluyor. İkincisi sadece niye bundan sonraki geçmişin hepsine bakılsın. Madem ki haksızlık, bize göre bize acayip haksızlık yapılıyor. Çok büyük haksızlık yapılıyor. Bunu şey yapayım, söyleyeyim. O zaman bakılsın. Bunu da kabul etmiyorsa hiç kimse bundan sonra o zaman çıtını çıkarmaması lazım. Yani bunu kabul edilmiyorsa böyle bir şey o zaman bize haksızlık yapılıyor falan demeyecek. Çünkü biz diyoruz ki gel kardeşim röntgenini çekelim. Sen diyorsun ki bir hastalık var, gel hastaneye gidelim röntgen çekelim. Röntgen çekilmekten kaçıyorsan o zaman demek ki iddianda yanlış bir şey söylüyorsun. Ha, kaçmıyorsan buyursun, sonuç ortaya çıksın.
Erdem Bey, şunu soracaktım.
Hı?
Rakibinizin bir de Süper Kupa için bir yine erteleme talebi oldu. Size hiç bu yönde bir talep geldi mi?
Evet. Yok.
Düşünceniz ne olur?
Şöyle bir şey söyleyeyim size. O günkü konuşmada da 3 saat boyunca yani denilmeyen şey kalmadı gerçekten. Ya o 3 saatlik denilmeyen şeyden sonra böyle bir şey, camialar çok başka bir noktaya tekrar birleştirilmesi lazım. Neler yapılması lazım, neler, onu diyorum. Zaten benim bu hakemle ilgili konuda gerçekten bu işe bakılsın hepsine. Herkes rahatlasın ya. Başka ne biz diyoruz zaten. Ben 3 ay önce, 4 ay önce, hatta 4 ay önce de dedim. Ondan önce imza verelim. Hepimizin telefonları incelensin, çevremizdekilerinki incelensin, banka hesaplarımız incelensin. Başka türlü bu arınma olmaz. Yani gözünüzü seveyim arınmak lazım. Gözünüzü seveyim birleşmek lazım. Başka türlü bir şey olmaz. Bu sefer bunu diyoruz, diyorlar ki hem şey yapıyorlar. Hayır arkadaş, ben aylarca, geçen sene 3 defa konuştum. 2 aylık yöneticiyken dediğim bir laf ve 25 defa özür dilediğim bir laf. Ki tam olarak öyle demem olmama rağmen, bir sorunun cevabı olmasına rağmen yıllarca şey yaptı. Ya spor kamuoyunda özür dileyen kimse mi var Allah aşkına veya herhangi bir şey. Yani ben konuşmamaya çalışıyoruz. Gerçekten acayip bir bunu halletmemiz lazım. Toplum Süper Kupa'da çok güzel bir maç olsun inşallah. Orada Ne bileyim belki romantik bir temenni. Keşke taraftarlar arasında dostluklu bir şey olsun. Bir şehre gidilecek. İnşallah hiçbir şey olmasın, hiçbir olay olmasın. Zaten ben diyorum ki bu hakemler incelesin kararı. Çünkü en büyük sorun nereden oluyor? Biz kayrılıyoruz, siz kayrılıyorsunuz. Size haksızlık yapılıyor, bize haksızlık yapılıyor. Haksız şampiyon oluyorsunuz, haksız şampiyon. Taraftar bile bunu diyor. Ya bu açıklığa kavuşsun gerçekten. Ne güzel. Hiç değilse rahatlayacak insanlar rahatlar. Bak biz diyoruz ki baştan sonuç kabulümüz ne çıkarsa. O yüzden daha fazla bu işlerin gerilmemesi lazım. Toplumun gerçekten başka bir noktaya gelmesi. Şu an Ramazan ayındayız. Bir de buraya konuşmamın en birinci sebebini söyleyeyim mi? Yani başka bir şey. Bugün sabah bizim bir işte vakıftan bir mesaj aldım. Herkes Ramazan'da daha duyarlı oluyor ya. Toplum Okan hocama da söyledim. O da dile getirmiştir diye düşünüyorum. Deprem bölgesini çok unuttuk. Oralara duyarlı olmamız lazım. Birçok insanın orada, bizim Galatasaray'ın da konteyner kenti var. Bizim kendi vakfımız da biz yani bir yıl aşkındır neredeyse oradayız. Oralara daha duyarlı olmamız lazım. Bunun da buradan sizin aracınızla bu çağrıyı yapmış olayım. Çünkü hakikaten insanların orada çok ciddi ihtiyacı var. Hepimiz de Ramazan ayında daha çok dayanışma, yardımlaşmayı seviyoruz. Bunu da bu vesileyle söylemiş olayım. Yani bugün karşınıza çıkmamdaki en temel sebep oydu. Bunu bizim Galatasaray'daki medyadaki arkadaşlara sorabilirsiniz. Bunun için bu işi yapalım dedim. Evet.
Teşekkürler.
Evet, buyurun.
İç transferde kimler bitti Erden Bey? Onları
Evet, yani işte Torreira, Barış şey bitti. Kaptanımızla Nando'yla anlaşmak üzereyiz. Çoğu koşulda anlaştık. Abdülkerim'le de o şekilde anlaştık. Sözleşme şey olacak. İşte Kaan Ayhan'la onunla da görüşeceğiz. O da hani bitmek üzere. İç transferde hiçbir sorun, herhangi bir şey yok. Hepsiyle, Kerem'le, Aktürkoğlu, o da bizim için çok çok değerli. Gerçekten bu oyuncuların yani hepsi çok değerli işler yapıyorlar. Kerem çok ciddi kaptanlık yapıyor. Büyük mücadele veriyor. Ona da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Takım içindeki şeyi. Berkan geldi sonradan, herkese müthiş bir enerji verdi. Ona da tüm işte bakın Dries bu yaşta neler yapıyor. Hocam çok ciddi bir kenetlenme var. Yani o kadar mutluyum ki anlatamam. Yani sonuçtan ötürü değil. Tabii ki sonuç bizi çok mutlu, yani mutlandırdı. Ama bu insanların, bu çocukların bu güzel kalplerinden dolayı çok mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kolay gelsin.